Bir ifade takıldı. Ya dedim bu ne demek dedim. Bizim Muhammed'e sordum, küçük Muhammed'e.
Evet.
Baktı internetten, baba bu demek. Allah, ne kadar gereksiz bir şey. Demek ki bilinçaltıma girmiş o.
Evet.
Yıllar sonra ortaya çıktı falan. Meğer bir pencere markasıymış.
<laughs> Allah.
Ya Allah Allah dedim. Ne alakası var falan.
Şey var ya, bir hikaye var. Onu da anlatalım, kısaca bir hikaye. Bir gün padişah bütün ülkeye bir havadis gönderiyor. Diyor ki bütün kabiliyetleri olanlar gelsin, kabiliyetleri mucibince onlara hediye dağıtacağım.
Hı hı.
Herkes geliyor, hünerlerini sergiliyor. Kimi atlıyor, kimi zıplıyor, kimi bir şeyler yapıyor falan. Adamın birisi de ipi alıyor, atıyor, iğnenin deliğinden geçiriyor. Bir defa, iki defa, üç defa çok büyük bir başarı. Padişah çağırıyor, diyor ki buna yüz altın verin, yüz de sopa vurun. Aman padişahım diyor, ne yaptın? Diyor yüz altın bu kabiliyet için, gerçekten bu bir maharet. Herkes yapamaz.
Yani kimsenin yapamayacağı yetenek.
Peki yüz sopa niçin? Diyor ki ömrünü böyle gereksiz bir şeyle harcadığın için.
<laughs> Şimdi sosyal medyada, özellikle bu Instagram'da, Facebook'ta bu gereksiz işleri yapan, gereksiz yetenekleri sergileyen o kadar çok insan var ki.
Evet.
Diyelim o top sektiriyorlar, işte topu bir yerden vuruyor, kaleye yuvarlanarak gidiyor.
Evet.
Bunu, bunu doğru kimse yapamaz ama yani hakikaten gereksiz yani.
Evet. Yani iyi seçmek gerek, iyi seçmek gerekiyor.
E, dolayısıyla bu noktada sosyal medyayı da dikkatli kullanmak gerektiğini de e, işaret edelim.
Her yerde. Her şey, her şeyi iyi kullanmak gerekiyor. Yani altımızda kullandığımız aracından tutun, elimizdeki bıçağa kadar, e, sosyal medyaya kadar her şeyi güzel, her şeyi, her şeyi mucibince kullanmak lazım.
Hı hı. Doğru kullanmak
Yani, yani kesinlikle yani eğer bir şey elde etmek istiyorsak doğru kitap, ha doğru kitap nedir dersen o önce insan gönlüne bakacak, sonra aklına bakacak, sonra fikri mucibince ona hitap eden, onu güzelliklere davet edecek kitaplara bakacak ve bunları alacak.
ve doğru kitabı almak gerekiyor aynı zamanda. Evet. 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 Çok teşekkür ediyoruz. E, ayağınıza, gönlünüze, dilinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir programdı.
Ben teşekkür ediyorum. Çok
Daha yeni başlıyorduk güya, peşrev çekiyorduk ama program bitti.
Evet. Evet.
Vaktimiz de sınırlı.